İzleyicilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayat ekmekleri nasıl değerlendireceğiz onu göstereceğim. 2 tane bayat ekmeğimiz var. 1 su bardağı rendelenmiş kaşarımız. Bende biraz çeçil kalmıştı. Onu değerlendirmek adına işte 1 su bardağı çeçil var. Maydanoz böyle bir tutam kadar güzelce doğradık. Salamımız var. 3 tane yumurtamız var. 2 tane domates ben doğradım gördüğünüz gibi. 2,5 su bardağı da süt var. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz olacak. Şimdi ben bunları yavaş yavaş yumurtaları içine kırıp sosumu hazırlamaya başlıyorum. Evet, bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve ekmeklerimizi hemen birinci katını sıralayacağız. Evet, yumurtalarımızı içine kırdık. Tuzumuzu da koymuştuk. Şimdi bir güzel sütle birlikte yumurtaların harmanlanması, çırpılması gerekiyor. Evet, yumurtalarımızı gördüğünüz gibi çırptık. Şimdi bir su bardağı kaşarımız vardı, onu ekliyoruz. Bir de çeçil peynirimiz vardı. Onu ekliyoruz. Artı bir de maydanoz. Bir güzel hepsini karıştırıyoruz. Eşit miktarda dağılsın. Şöyle. Gördüğünüz gibi sosumuz ne kadar güzel rengarenk oldu. Harika. Evet, sosumuzu hazırladık. Şimdi eşit miktarda ekmeklerimizin üstüne dağıtacağız. Ekmeklerimizin iyice ıslanması gerekiyor. Tabii bu sosumuzun yarısını şu anda kullanacağız. Diğer yarısını da diğer ekmeklerin üzerine kullanacağız. Evet, gördüğünüz gibi eşit miktarda soslarımızı dağıttık. Şimdi tekrar üstüne ben diğer ekmeklerimizi sıralayacağım. Şöyle. Evet, diğer yarım kalan sosumuzu yine aynı şekilde bu ekmeklerimizin üzerine yayıyoruz.
Hepsini ıslatıyoruz ekmeklerimizi. Evet, şu domatesleri ben birazcık tuzlamak istiyorum. Lezzet katsın. Bu şekilde. Ondan sonra domateslerimizi yerleştireceğiz. Evet, domateslerimizi yerleştiriyoruz. Ben <clears throat> domatesi çok seviyorum. Domates çok yakışıyor. Sonra salamlarımız vardı. Salamlarımızı ilave edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi çok tatlı. Evet. Çok az bir sosumuz artmıştı. Ben tekrar o sosu üzerine gezdirdim. Ve şöyle bir güzel bastırıyorum ki yapışsın ekmeklerimizi. Evet, şimdi ben bunu 200 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişireceğim. Önceden ısıttığımız fırına 200 derecede, evet, üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, fırınımız kızmıştı. Ben 250 dereceye getirdim. Artık fan bölümünü açtım. Çok çabuk, daha çabuk güzel üstü kızarsın diye. Evet, biraz üzeri kızarmaya başladı. Şimdi 200 dereceye düşürdük. Tekrar kızarmasını bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Ben şimdi servis yapacağım. Evet, ekmeklerimiz gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Servise hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.